Herkese selam dostlar, yepyeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen dükkanımıza girelim. Bugün yanılmıyorsam döner efsanesinin tam tamına üçüncü bölümünü çekiyoruz. Ya üçtür ya dörttür tam hatırlamıyorum ama gün otuz yedide ve bu yüzde otuz iki oyunun yüzde otuz ikisini tamamlamışız. Restoran işlemleri on bir, otuz altı, on bir, yani ortalama üçte biri kadar her Her şey e, planlı ve tertipli bir şekilde gidiyor. Hemen videomuza geçelim. Geçmeden önce arkadaşlar kanala bir like atarsanız beni mutlu edersiniz. Hadi let's go. Evet, bugünkü hedeflerimize bakmak olursak, bakmak değil bakacak olursak şöyle önce duvarımızı boyayacağız.
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım.
Evet. Ve restoranımızı genişleteceğiz.
Restoranınızı biraz genişletin. Dört müşteriye yer açın.
Ondan sonra ek olarak şunlardan alacağız arkadaşlar. Şunu alacağız.
Menüye yeni bir öğe ekleyin. İçi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
Kıbbeh alacağız. Bir de
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak onu daha da lezzetli yapar.
ve bir de bunu yükselteceğiz.
Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yapar.
Tabi yapabilirsek bugün bunların hepsini ama bakacağız.
Yanmaz.
Yeni bir güne let's go. Gel vatandaş gel. Mamicraft'ın üçüncü bölümünde yepyeni bir günden, yepyeni bir sabahtan herkese günaydınlar. Afiyet olsun şimdiden.
Emrinizdeyim.
Hoş geldiniz efendiler, nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Oğlum bir konuş lan, kalk ayağa, müşteri geldi ya. Teşekkürler, siz nasılsınız arkadaşlar? İlla beni sormanıza gerek yok ya. Siz iyi olun, ben benim için yeterdir bu. Hoşçakal teyze. Sakin olun kankalar, daha yeni başladık. Bak deli etmeyin insanı bak. O sümüklü çocuk, sana bugün sana döner vermeyeceğim lan. Sen insanı deli edersin. Sana döner yok bugün. Bundan sonra o sümüklerini temizlemeden gelirsen sana döner temizlemeden gelirsen sana döner yok, tamam mı? Doğru Türkçe konuştum. <gasps> Hayır hayır. Hepsi senin yüzünden. Lan dönerimi getir lan. Döneri beleşe aldı. Oruçusu beleşe aldı. Hepsi bu sümük çocuk, sümük yüzünden. Sana yok oğlum, sana bugün oru, bugün sana döner yok. Kalk lan sen de.
Anlaştık.
Abi yine döner yaktık. Hepsi senin yüzünden ya. Bir de baksana bağırıyor çağırıyor lan. Siktir git lan buradan. Git lan, bir daha seni dükkanda görmek istemiyorum. Hadi. Hayır hayır. Yine yaktık ya. Lan siktir, patates yok. Oğlum sanki bu oyunu unutmuşum oynamaya oynamaya. Buyurun hanımefendi. Afiyet bal şekeriniz olsun. Hoş geldin güzel kız. Buyurun, afiyet olsun. Hoşça kalın, bay bay. Bir dahaki günlerde yine bekleriz. Evet, son dönerlerimizi atıyoruz. Gel vatandaş gel. Sanki yetişmeyecek. Haydi yetişiriz.
Aa, iki dolar alamadım. iki dolar diyorum. Yarısını alamadım daha doğrusu. Ama olsun, bitti. Gün bitti ve on bir misafir. iki yüz otuz dokuz T L kazanmışız. Toplam otuz, altı yüz otuz üç T L'miz oldu. Bayağı biriktirmemiz lazım. Bayağı bayağı. Bir dükkana girelim tekrardan. Bakalım ne var ne yok. Şimdi biz ne alacaktık? Bunu almayacağız zaten. Bunu alalım mı ya şimdi? Paramız daha çabuk gelişir. Daha sonra direkt bin iki yüze kasarız. Hatta bir dakika, bir de bunu yapalım ya.
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Aynen ya, senin bir George, senin bir eğitime gitmen şart oldu. Çünkü ikide bir uyuyorsun. Biraz uyku düzenini de düzeltir, öyle gelirsin. Neyse şunu alacağım. Kıbbeh alacağım.
Menüye yeni bir öğe ekle.
Kıbbeh için herkese
Bu manzaraya bakın. Ne kadar güzel. Aa, kibbehi seviyorum.
bak hele, herkes <laughs> Buna ne diyor?
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Ee, neyse tamam, geçiyoruz hemen yeni bir güne. Evet, gel gelelim yeni bir günden tekrardan bu döner salonumuza. Oğlum daha yeni başladık George, kalksana lan, kalk lan. İlk, ilk müşterimiz de dilenci oluyor. Aha, kıbbehleri de biz dolduruyoruz. Vallahi biz... Tamam. Bunu bir dahakine bunu yükseltmemiz lazım. Ya yine kaçtı gitti. Vallahi ben <laughs> bıktım usandım artık ya. Oğlum o kadar sipariş geldi ki ben onlara yetiştireyim diye adam kaçtı gitti. Ne yapayım, yapacak bir şey yok. Burada bir George da burada uyuyakalsın. Ulan uyan lan lan, adamlar bizi sömürüyor burada, sömürüyor. Sana bunu vereceğim, kusura bakma. Paramı tam ver, tamam mı? Yetiştiremiyoruz artık. Çok iyi. Çabuk. Bu zor oldu, bunu yükseltmem lazım. Direkt ilk seviyeye bunu geçirdim. George'u geçirdim arkadaşlar. İlk George'a vermem lazım ve bizim... Ya bu da gitti ya. Üf. Lanet olası bir gün. Bugün hiç güzel değil arkadaşlar. Onun için dönerleriniz güzel çıkmayabilir. Lütfen kızmayın bana. Uyuma bak, uyuma sakın. Ya of. Hoş geldiniz beyefendi. Bir adet döner mi istiyorsunuz? Hemen veriyorum. Buyurun. Bir adet kıbbeh, bir adet döner. Hemen veriyorum. Buyurun, afiyet bal şeker olsun. Size de buyurun. Lan çok iyi başladık sanki birden. Sümüklü, son, sümüklü çocuk geldi. Hoş geldin ama sana bugün döner yok. Kusura bakma. O sümüklerini silmeden sana bir, bir gram döner yok. Al bu sefer parayı çalamazsın ama. Buyurun. Hop, parayı çalamazsın. Lan yetiştiremedik. Neyse, afiyet bal şeker olsun. Lan bir de kızıyor baksanıza. Gün bitti arkadaşlar. Toplamda dört yüz elli bir dolarımız oldu. üç yüz on sekiz bugünkü kazanç ve on üç misafiri karşıladık. Güzel güzel. Dükkana bir girelim.
Şu an bin dört yüz toplayıp şunu almamız lazım. Daha sonra döner bıçağını mı alsak ya? Bence şunu elden çıkaralım çünkü arkadaşlar bana bir kere tıklayınca direkt
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
ihtiyaçlarımızı atıyor. Yeni bir güne başlayalım o zaman. Let's go. Haydi bakalım. Gel vatandaş gel haydi. Gelin çabuk gelin. Paraya ihtiyacımız var. Şu George'u göndermemiz lazım. Uyumaması lazım. Yeter artık ya. Merhabalar efendim. Bana bir adet döner verebilir misiniz? Sorun değil tabii ki verebiliriz. Bak George. Lan George işte böyle ol ya. Böyle sevindir bizi. Hoş geldiniz hanımefendi. Hoş geldiniz. Bu arada bizim İmam Efendi artık gelmiyor bizim lokantaya. Hayırdır? Sattı mı bizi acaba? Buyurun buyurun buyurun. Al sana. Hoppa, nereye gidiyorsun? Oo İmam Efendi hoş geldiniz. Nerelerdesiniz? Kaç gündür gözükmüyorsunuz? Yoksa bizim el lezzet, el lezzetimizden mi? Konuşamadım. El lezzetimizden mi şüphe duyuyorsunuz? Bak ilk size veriyorum, bir daha bizi terk etmeyin, tamam mı bak? Pardon. Sana da bir adet Fanta. Kola mı istiyorsun? Hemen veriyorum. Bir dakika. Sana bunu önce pişireyim. Hoşçakalın İmam Efendi. Bir dahaki seferde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Tekrar bekleriz. Oh, gün bitti ve Dubai çikolatasına yetiştiremedik. on dört bugünkü müşterileri iyi iyi güzel. üç yüz seksen iki dolar kazandık. Ve sekiz yüz otuz üç toplam kazancımız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, toplamda bin yedi yüz yirmi yedi lira toplam kazancımız. dört yüz otuz sekiz bugünkü kazanç ve on yedi müşafirle, müşteriler, müşteriyle daha doğrusu rekoru kırmış bulunmaktayız. Dükkana bir girelim. Evet artık George.
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Hatta bir dakika ya, bir iki tur daha bununla idare edelim. Şimdilik bunu zaten beş yüz lirada kalacak, dokuz yüz lira kalacak bunu açmak için. George'u açmak için.
Bu mavi kırık duvarı.
Şu şekilde, of be, işte bak etraf ne güzel olmuş ama. kırk ikinci güne geçiyoruz hemen. Evet, gördüğünüz gibi yepyeni duvarlarla sizin <laughs> karşınızdayım. Ne duvarı oğlum ya, böyle bir şey mi olur? Temiz dükkan. Kırık fayans yok artık. Lan George, artık sen bizim emrimizde olacaksın. Gerçi ben yapıyorum, senin emrinde benim ama neyse olsun. Az kaldı. Hadi vatandaşlar gelin artık. Yetiştirebiliyorum artık. Hızlansanıza biraz. Her lezzetin ayrı bir tadı var. Ne diyorum? Hop hop hop, nereye gidiyorsun? Son anda fark ettim. O tek olmasaydı fark etmeyecektim. Oho, müşteri kalmadı. Yetiştiremiyorlar bana ya. Biraz hızlı olur musunuz lütfen? Al bakım, al bakım.
Ve gün bitti tekrardan. bin yüz elli iki. Oo çok iyi. Bir gün daha oynarsak ortada artık George'u baksanıza hala uyuyor, hala uyuyor, hala uyuyor. Bugünkü ooo müşteriye baksana, yirmi rekor üstüne rekor kırıyoruz artık. Dükkana girmeden hemen yeni bir güne başlıyoruz arkadaşlar. Gel vatandaş gel. Her lokması ayrı bir lezzet. Dönerin adresi mamicraft Döner Salonu. Başka bir yere giderseniz size küserim. Hadi vatandaşlar. Döner sevenlerin buluşma noktası mamicraft Döner Salonu'na tekrardan hoş geldiniz. Dubai çikolatası hoş geldin. Dubai'den selam mı gönderdin tekrardan? Tabii ki oğlum, bizim kadar aşağı büyük bir... Hayır hayır kaçma. Üf, yine kaçtı. Görüyorsunuz işte burada öyle tehlikeli insanlar çok ya. Dubai çikolatası. Yapacak bir şey yok. Kola, Fanta, Gıbbeh. Gıbbehlerimiz tatlı değil mi? Çocuk efendi nasılsın, iyisin? Umarım iyisindir. Okul nasıl gidiyor? Al bakalım. Direkt sen gidebilirsin. Yeter la yeter daha gelme ikide bir ya. Kovuyoruz geliyor, kovmuyoruz gelmiyor. Nasıl oluyor bilmiyorum ya. Kalk lan. Oha buna. Bu ne lan? Hepsi orange juice istiyor. Oğlum sen hem orange hem Fanta mı içiyorsun Allah aşkına ya? Biraz patates, patates, patates kesme zamanı. Patates, patates. Patateslerimiz de bu arada artık Fransızdı neydi? Amerikandı. Patates getireceğim. Oğlum bir siktir git lan. Şimdi teyze bağıracak. Aaaa, döner. Abla sakin ol. Abla sakin ol. Al dönerini git. Bağırmanın ne anlamı var ki? Bu elit bir dükkanda bağırmak müşterilere farklı geliyor. Pat pat patatesimiz kalmadı, patatesimiz. Yetiştiremedik. Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koy?
Gün bitti. O bin altı yüz kırk dokuz. Artık şunu parmaklarım kırıldı. Bununla uğraşmaktan, uyumaksından bıktım lan, bıktım her şeyden. Ya yedik ya. Neyse dükkana geçiyoruz. Dükkana, hemen dükkana.
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacın
Oh. Güle güle eğitime. Oo başka yok artık. Bu şekilde artık gizli bakıyorsun. Neyse şimdiki görev, asıl görevimiz ne olsun? Şimdi bunu yükseltmek. O hatta yok şunlardı.
Duvarın rastgele fayanslarını çıkaralım ve daha çekici bir şey ekleyelim.
Yok şimdilik beş müşteri, sıra bin sekiz yüz ellide arkadaşlar. Hadi bakalım let's go. kırk dördüncü günü geçiyoruz. Güne tekrardan başlıyoruz yepyeni bir günden. Her lokması lezzetli bir döner elde etmek için direkt mamicraft döner salonuna gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu benden size bir tavsiye. Oğlum bu hala uyuyor lan. Bu nasıl bir... Bak artık kendi kendine. Huhu, işte böyle olacaksın kardeşim. Sadece malzemeleri koymak, siparişleri vermek bizim için yeterlidir.
Daha fazla müşteri. Onun için direkt müşteriyi şu duvarı kaldırmam lazım buradan. Müşteriyi daha fazla alabilmek için. İmam Efendi hoş geldiniz tekrardan. Abi böyle ya, böyle işte, böyle olun böyle. Ne gerek var diğer yan dükkandaki dönerciye gitmeye? Burada yepyeni taze dönerlerimiz olarak müşterileri direkt gönderiyorum. Oo, halo hayran gelmiş. Bu da Hindis, bu da Kuzey Derelilerdir. Nerede Kuzey bilmem neylere gelmiş. İki tane çizgi atmış. Taraftar mısın nesin belli değil. Görüyorsunuz. Hızımız bizden hızlısı mezarda. Baba kaçacak, iyi izleyin. Bak kaçacak, kaçıyor. Baba nasıl bakıyor görüyorsunuz. Hop, nereye gidiyorsun? Buyur teyze, buyur abla, buyur amca, buyur çocuk. Amca hemen kıbbehlerini vereyim sana. Şöyle. Yeter lan yeter, gelme artık. Bizden hızlısı mezarda görüyorsunuz. George artık çalışıyor. George artık çalışıyor. Üzülmemize gerek yok. Fantamız kolamız hazır. Buyurun efendim. Misafir bize yetişemiyor resmen. Lan sümüklü çocuk, sen hala burada mısın lan? Daha sümüklerini silmedin mi? Sana bugün de döner yok. Orayı fazla kapatma müşterinin kapının önünü. Hayır, sana vermeyeceğim, sana vermeyeceğim. Git sümüklerini temizle öyle gel lütfen. Bak lütfen diyorum sana. Lan paraları çalıyordu az kalsın, görmedim. Patates keserken, tam da patates keserken geldi ya. Sen sinirlen sinirlen. Bir de bak utanmadan sinirleniyor bir de. Kusuruma bakmayın teyze ya, onun e, o hep böyle değişik geliyor. Bağırma lan oğlum milletin içinde. Git o sümüklerini temizle. Siktir git lan. Ama arkadaşlar insanın moralini bozuyorlar yani. Paraları ver paraları. İmam Efendi nasıl yetiştirdim size ama. Sen de bunu ye diyecektim. Yetişemedik tüh. Döner orada kaldı George. Kusura bakma. Evet, bugünkü kazan on yedi misafir müşteri yani. Ben niye misafir diyorum onu anlamadım. Ve sekiz yüz, beş yüz seksen beş T L kazanç, sekiz yüz otuz dört T L toplam kazancımız oldu. Dükkana bir girek. Sırada bin sekiz yüz ellilik bin T L kaldı. Haydi bin T L daha toplasak şu lanet olası duvarı kıra-, kıracağız artık buradan. Tekrardan yeni bir günden herkese merhabalar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir döner, yepyeni bir lezzet. Gel vatandaş gel. Her lokması ayrı, ayrı bir lezzet. Dubai çikolataları bile buraya geliyor. Gel vatandaş gel. Hoş geldin Dubai çikolatası. Nasılsın, iyi misin? İlk Dubai'ye vereceğim. Buyur Dubai'cik. O Tarçın'ın arkadaşları gelmiş. Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı. İster misin kakuleyi? Hop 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 hop. Yanmak yok, yanmak yok. Bugün yanmayacağım. Bugün hiçbir şey yakmayacağım. Böyle, şöyle, şöyle, böyle, öyledir, öyle, böyle, şöyledir. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Hayır hayır, kıbbehni al, kıbbehni, pardon görmedim. Ee, George. George diyorum, pardon, Tarçın. Hoşçakalın güzel mavi gözlü güzel kız.
Ananı sikeyim, tüm para gitti. Şu an şokta. Şu an şoktayım ve o parayı yetiştirmek için hızlandım biraz. <laughs> Oğlum tüm para gitti lan. Ver lan sen bari ver. Abi biz ne yaptık az önce ya? Eşek gibi hırsıza paramızı kaptırdık. Malın daniskası. İşte mal olunca böyle oluyor insan. Lan bir daha yutturur muyuz sana lan? Bakalım ne kadar kazanmışız. iki yüz lira. Günün kazancı iki yüz lira sadece. Bari şunları da çıkaralım. Lan utanmıyor musun hala geliyorsun? Oğlum zaten tüm parayı aldın ya. Abla kusura bakma yetiştiremedim sana diyecektim, yetiştirdim ama parayı vermedi. Beleşe gitti. Tüh. Evet gün bitti. Toplam bin yüz kırk iki T L'miz oldu. Bugün kazanç üç yüz sekiz, on dokuz müşteriden. Paranın yarısını o lanet olası hırsıza küfür etmek istemiyorum ama ağzımı bozmayacağım. Lanet olası hırsıza kaptırdık. Neyse fazla uzatmadan güne başlayalım. Hop nereye gidiyorsun? Lan orangutan. El Ehli hoş geldiniz. Buyurun El Ehli. Tekrar bekleriz. Ho bahşişler için teşekkürler. İşte bak böyle cömert olasınız kardeşim. Bak adam bahşiş bırakıp gitti görüyorsunuz. Hemen doldur şuraları, doldur şuraları. Bir şey kalmadı. Haydi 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 haydi. Bugün kazanacağız. İki katını kazanacağız ve o zararımızı karşılayacağız. Hırsızdan gelen zararı karşılayacağız bugün. Buyurun hanımefendi, buyurun beyefendi. Buyurun tekrar hanımefendi. Doldur şuraları, doldur şuraları. Haydi George bak. Şöyle adam akıllı çalış ya. Bak, bak böyle çalışanları ben çok severim kanka. Hadi maaşına zam veriyorum ha. Bundan sonra yirmi iki bin yüz dört T L miydi? O kadar kazanacaksın artık. Daha da fazla vermem kardeşim. Kusura bakma. Hoppa nereye gidiyorsunuz oğlum? Bak ikisini aynı anda nasıl dövdüm ama. Haydi daha bir sürü müşteri. Haydi haydi daha bir sürü müşteri alabiliriz. Bu kasa, bu sehpa hepsi sehpa diyorum. Bu masa, sehpa, servant ne olursa olsun orayı dolduracağız para. Oğlum şu şeyleri bak millete göstermeyin ya. Bak sağda solda yabancılar geliyor. Bu ne yapıyor diye bağırıyordu şimdi. Aa diye bağırıyorlardı. Hemen Dubai çikolatası bahşiş, bak bunlar bahşiş veriyor. Öncelik buna vereceksiniz arkadaşlar. Her şey de öyledir bak. Ve patatesimiz de yok. Bahşiş veren müşteriye her zaman öncelik göstereceksiniz. Buyurun efendim. Kusura bakma dayı, sana veremeyeceğim galiba. Ah ikinize de veremedim. Tüh. Ama olsun. bin yedi yüz otuz üç T L'miz oldu lan. beş yüz doksan bir günlük ve on sekiz müşteriyi karşıladık. Hemen eve gidip dükkana gitmek istiyorum. Lan bin sekiz yüz elliymiş lan, bir tur daha atacağız mecbur. Yapacak bir şey yok. kırk yedinci günden herkese merhabalar. Tekrardan hoş geldiniz. Her lokması ayrı bir lezzet. Buyurun MamiCraft Döner Salonu'nun dönerleri. Buyurun buyurun, gel vatandaş gel. Gelmeyen aç kalır inşallah. MamiCraft Döner Salonu'na gelmeyen aç kalır inşallah dedik ve aç kalır dediğim yani bir kuru ekmek bulamaz. Bu kadar büyük bir beddua ediyorum. İster gelin ister gelmeyin artık.
Dakika bir gol bir hemen geldi. Hemen geldi. Hop dönerler yanmasın. Şöyle iki tane al şuraya. Tam bağırma. Niye bağırıyorsun sen? Oo hoş geldiniz efendim. Hemen veriyorum dönerlerinizi. Şöyle. Teşekkürler. Oho bugün de elli dolar kar beleş cebat. Abi ne istersen vereceksin lan. George bak. Maaşını geri alırım on yedi bin yüz T L ona göre. Oo dilencimiz gelmiş. Hoş gelmiş. Bundan sonra sana da bugün hadi lan bir tane istedin. Sana beleşe vereceğim bugün. Bekle şimdi değil bir dahakine. En son sana vereceğim. En son bak. Bunun da kıymetini bil yani bak beleşe vereceğim sana. Ama gülmek tas. Artistlik yapmak yok, tamam mı? Al bakalım hadi afiyet olsun. Lan iyi bak gevşeyi görüyorsunuz. Gevşek işte abi. Gevşeyi gevşeyi hiçbir şey yapamazsın ki. Gülüp gülüyor diyorsun al bir tane kendine ye bugün. Hiç şey yapma yani para vermene gerek yok. Huzurlu huzurlu yaşa. Seni düşünüyoruz burada, sen ise gidiyorsun orada gülüyorsun bize. Sen yaptığın ayıp değil mi? Bak burada Dubai çikolatamız gelmiş. Güzel güzel bahşiş bırakıyor. Bak adam senin paranı bile veriyor kardeşim. Sen gidiyorsun orada bize gülüyorsun. Ne demişler? Acıma yetime döner koyar götüne demişler. Bunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Tabii o iyi, iyi olanlardan bahsetmiyorum. İyi olanlar ayrı. Oğlum ne ara bu, bu konulara geldik biz ya. Patatesimiz kalmamış patates. Aha sümüklerini ha silmemişsin sen. Sana döner bugün yok. Sana kıbbeh yok. Sana hiçbir şey fanta yok. Sana kıbbeh de yok. Al buyurun hanımefendi görün. Tadı çok güzel değil mi? Lakır lakır yiyin. Lakır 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 yiyin. Canın çeksin senin. Sana diyor ki sümüklerini temizle. Bak oğlum şu dilenci bile senden iğreniyor lan. Buyurun dilencimiz. Buyurun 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 buyurun. Alın alın alın. Paraları ver paraları. Al şunları da hop tam zamanında. iki bin üç yüz oha lan. Bayağı. Sen böyle e, sümüklerini silmedikçe sen bir bok yap, yarayamayacaksın. on sekiz müşteriden beş yüz yetmiş beş T L gayet yükselttik lan. Dükkana tekrardan giriyorum arkadaşlar. bin sekiz yüz bu şekilde.
Restoranınızı biraz
Genişlettik. Lan duvar kalkmadı. Bir dahakine kalkıyor. Ha, bir daha yükseltirsek güzel olur aslında. Biraz daha oynamak istiyorum aslında. Biraz daha bir dakika abi. Ne yapabiliriz? Şimdi ne yükseltebiliriz ki? Ne yükseltebiliriz ki? Tek tık yapalım mı?
İçine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Tek tık. Ya da şunu koysak.
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak onu daha da lezzetli yapar.
Nar ekşisini alacağım. Evet arkadaşlar nar ekşisini alacağım şimdi. Hadi ama umarım alışırız ona. Şimdi nar ekşisine alışmasak millet hep eksik eksik para verecek. Onun için gerçi alışırız ya, kolaydır. Hoş geldiniz efendiler. Lezzetin adresi MamiCraft Döner Salonu'na tekrardan hoş geldiniz. Dönerlerimiz bugün yarı fiyatına. Hadi yine iyisiniz. Haha. Oha dört müşteri çok zor oluyor lan. Çabuk hızlı dön. Hızlı dol. Hızlı dolman lazım. Arkadaşlar doğru mu yaptık bilmiyorum ama çok sinirlendiler bile. Haydi yeni müşteriler gelecek. Çabuk ol. Haydi çabuk dol sen de ya. Bunu değiştirmemiz lazım. Çok sıkıntı. Oğlum bak dükkanı genişlettik. İkide bir gelip paralarımızı çalma. Zaten zorlanıyorum. O zaman bunları hemen veriyorum. İçecekleri hemen vermem lazım ki şey olmasın. Sıkışmayayım. Buyurun efendim.
Ya yine unuttuk Allah'ım ya Rabbim ya. Öf. Ya bağırmasa çağırmasa bir şey demeyeceğim ama çağırıyor, bağırıyor, çağırıyor, gülüyor, bir şeyler yapıyor. Bak burada usul usul gelmiş Dubai çikolatamız, buyurun. Al sana tekrardan bu lanet olası sümüklü çocuk geldi ama ona vermeyeceğim işte, bunun için mutluyum işte. Bak bir de utanmadan sinirleniyor ya. Utanmadan sinirleniyor bir de ya. Utanmadan sinirleniyor. Arkadaşlar acıdım ya. Acaba belki, belki çocuğun belki alacak peçetesi yok, para parası yok. Gelip, gelip döner niye yesin ki? O, o da dilenci gibi olurdu. Gelir dilenirdi. Öyle değil mi dostlar? O İmam Efendi, sizi tekrardan burada, tekrardan burada gördüğümüz için çok mutluyuz. Nasılsınız, iyi misiniz? Size hemen vereyim. Pardon. Şundan bir alayım paramı bir dakika. Buyurun İmam Efendi, hoş geldiniz. Buyurun buyurun buyurun. Bir tane daha döner hızlı bir şekilde, bir tane daha döner. Hayır hayır hayır, çabuk çabuk çabuk. Yok be. Kola. Parayı ver. Şu doları da alalım. bin lira. Oha lan. Kusura bakmayın size yetiştiremedim de bir dahaki sefere. Hadi bakalım. Yarın gelin, tamam mı? Bir dahaki bölümde gelin. Bir dahaki videoda sizi bekliyorum. Seni ve seni unutmayalım. altı yüz on beş T L kazandık bugün arkadaşlar. yirmi misafir. Müşteri daha doğrusu. Yani dükkana girelim bakalım bir şey alabilir miyiz? Tabii ki de altı yüz elli liralık
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak, onu daha da lezzetli yapar.
nar ekşisi.
Bir alarm hırsızı tespit eder, onu tek bir darbeyle yere serebilirsin.
Bu ne? Yok gerek yok, zaten her gün dayak sinirleniyorum zaten iş yerinde. Böyle sıkışınca falan, George falan uyuyunca sinirleniyorum, onu dövesim geliyor. Gerek yok şu anlık.
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla. Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak, onu daha da
Nar ekşisini alıyoruz. Tamam. Oo, bu ne?
Dönerde ekşiyi koymak için kolay bir yol, sadece şişeye basın, gerisini o halleder.
Oho, bunu da alabiliriz. Oynamak çok istiyorum ama arkadaşlar bu, bugünlük bu kadar yeterdir. Toplam gün kırk dokuzuncu gündeyiz. Oyun ilerlememiz şu an yüzde kırk beş, neredeyse yarıladık. Ve on altı yükseltmelerin on altısını tamamladık. Çalışma saati dört buçuk dakikaya yakın, dört dakika kırk saniye ve ooo, dandik fiyatları şöyle on beş dolar olmuş. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmak istemiyorum. Bugün Döner Efsanesi'nin sonuna geliyoruz. Bölüm, bölüm sonuna. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, böyle tarz video, böyle tarz videoların, oyunların devamını istiyorsanız kesinlikle yorumlarda belirtirsiniz. Başka bir oyun isteğiniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.